Bu adamı sadece güldürdü sandın ama hikayesi seni şaşkına çevirecek. Jim Carrey bir zamanlar evsizdi. Ailesiyle birlikte arabada yaşıyordu, geceleri otoparkta uyuyorlardı. Komediye böyle bir hayatla başladı. Henüz ünlü değilken kendine on milyon dolarlık sahte bir çek yazdı. Bir gün bu kadar kazanacağım dedi. Ve tam beş yıl sonra Dumb and Dumber filminden gerçekten on milyon dolar aldı. Herkesi güldüren bu adam içten içe yıkılıyordu. Yıllarca depresyonla savaştı. İlaçları bıraktı, meditasyona başladı. Ben aslında Jim Carrey bile değilim, dedi. Şöhreti istemedi. Hollywood'dan uzaklaştı. Kırmızı halılar, Oscar törenleri hiç umurunda değil. O bir rol, ben değilim diyerek sahneden indi. Ve şimdi komediyle değil, sanatıyla konuşuluyor. Ressam oldu. Politik ve duygusal tablolar yapıyor. Onları gören herkes sadece bir şey diyor. Bu gerçekten Jim Carrey mi? Bazen en çok güleni en az tanırız.